Evet, merhabalar. Bu videomuzda bir Git reposunun ne olduğunu ve nasıl oluşturulabileceğini göreceğiz. Şimdi öncelikle masa üstüne geçiş yapmak istiyorum. Şu an bakın masa üstündeyim ve mkdir test diyeceğim. Bu arada bol bol terminal komutu kullanacağım biraz buna aşina olmamız açısından. Ve cd test diyerek test klasörünün içerisine gireceğim. Bakın şu anda içi boş test klasörünün içerisindeyim. Şimdi öncelikle size Git reposunun ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Git repoları, ki bu repo aslında repository'den geliyor. Bakın şu şekilde yazılıyor. Bu Git repoları sizin projenizin mevcut durumunu sürekli izler. Yani siz projenizde yeni bir dosya oluşturduğunuz zaman veya bir dosyayı sildiğiniz zaman ya da bir dosyayı düzenlediğiniz zaman, herhangi bir kod düzenlemesi yaptınız, herhangi bir yazı düzenlemesi yaptınız, her şey olabilir bu. Her türlü düzenlemeyi yaptığınız zaman bunları algılar ve bunları bilgisayarınıza, lokal olarak sizin bilgisayarınıza kaydetmenizi sağlar. Siz bu Git reposunu bir kere oluşturursunuz projenizin içerisinde nokta git diye bir gizli klasör oluşturulur ve bu klasör içerisinde sizin projenizin versiyonları saklanır. Ancak bu versiyonlar saklanırken çok verimli bir şekilde saklanır. Ki bu versiyonlama işinin arka planda nasıl çalıştığını daha sonra göreceğiz zaten. Ancak bu şekilde projenizin versiyonlarını çok verimli bir şekilde saklar. Mesela sizin projeniz yüz megabayt dosya boyutuna sahipse siz her yeni versiyon kaydettiğinizde bir yüzer megabayt daha eklemez. Yani yüz megabaytlık bir projeyi her versiyon kay-, kaydında yüz, iki yüz, üç yüz şeklinde arttırmaz. Burada olası en verimli şekilde, e, projenizin versiyonlarını saklayacaktır. Yani bu şekilde, e, çok yüksek boyutları görmeyecektir nokta git dosyası. Şimdi peki bir Git reposu nasıl oluşturulur? Bakın test klasörüm şurada açık kalsın. Biraz küçülteyim hatta. Bir Git reposu oluşturmak için git init yazıyoruz. Bunu yaptığımız anda mevcut olarak bulunduğumuz klasörde, buna dikkat edin lütfen, test klasörü içerisinde bir Git reposu oluşturuyor. Hatta bakın nokta git denilen bir klasör oluştu. Eğer siz bu dosyayı göremiyorsanız Windows on birde görünüm kısmında göster ve burada gizli öğeler açabilirsiniz. Windows onda ise, e, üst kısımda görünüm sekmesine gelip kutucuklar şeklinde böyle gizli öğeleri göster diye bir şey var. Onu aktifleştirebilirsiniz. Bu şekilde nokta git'i görebileceksiniz. Buradaki klasörler veya dosyalar ne işe yararlar? E, bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Şu an henüz sırası değil bunun için. Bu şekilde bir Git reposu oluşturabiliyorsunuz. Bir de git status var. Git status ise bizim şu anda mevcut olarak bulunduğumuz repo'nun durumunu gösteriyor bize. Aynı zamanda bir repo var mı yok mu bunu da öğrenebiliyoruz burada. Bakın şu an bana diyor ki e, on branch master, daha sonra bunun ne demek olduğunu göreceğiz. Herhangi bir commit, e, henüz olmadığını söylüyor ve şu anda commit edecek hiçbir şeyin de olmadığını söylüyor. Peki ben bu git status komutunu herhangi bir git reposu olmadan kullansaydım ne olacaktı? Bunun için nokta git klasörünü direkt olarak sileceğim. Bakın rm rf nokta git diyeceğim. Ve bakın git klasörü gitti. Yani şu an mevcut olarak bir git reposu yok demek bu. Bu klasörü sildiğiniz anda her şey gidiyor. Bakın git status yazıyorum. Gördüğünüz gibi bir error verdi bana. Herhangi bir git reposu olmadığını söylüyor. Tekrar bir repo oluşturalım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu oluşturduğumuz git reposu mevcut klasörümüzün içerisindeki her şeyi takip ediyor. Yani diyelim ki ben burada test nokta txt diye bir do-, dosya oluşturdum. Bu dosya üzerindeki bütün değişiklikleri takip edecektir. Mesela diyelim ki ben buraya bir yazı yazdım. Bunu direkt olarak algılayacaktır.
Aynı zamanda mesela ben burada bir A diye bir klasör açtım. Hatta A klasörünün içerisine girdim. Bunun içinde başka X diye bir klasör açtım. X'in de içine girdim, bakın A'nın içerisinde X var. Ve burada bir test nokta txt oluşturduğum zaman buradaki test nokta txt dosyasını da izleyecektir. Yani artık bu test klasörü içerisindeki en üst klasörüm her şeyi, olası bütün düzenlemeleri görüntüleyecektir. Şimdi bu kısımda bir konuda sizi uyarmam gerekiyor. Lütfen bir git reposu içerisinde bir alt dizindeki bir klasörde, bakın şu an A'nın içerisinde X'in içerisindeyim. Tekrar bir git reposu oluşturmayın. Bakın A'nın içerisinde, X'in içerisinde gördüğünüz gibi nokta git oluşturdu şu anda. Bunu sakın yapmayın çünkü bu işleri epey bir karmaşıklaştıracaktır. Dolayısıyla bunu siliyorum. Terminalden silebilirdik gerçi ama neyse. Ee, lütfen bir git reposu oluşturmadan önce, yani git init yazmadan önce bir git status yazarak git reposu içerisinde misiniz? Lütfen onu kontrol edin. Eğer git reposu içerisinde değilseniz git init yazın. Yoksa e, ciddi sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bakın şöyle üst klasöre çıkayım hemen. Testin içerisindeyim şu anda. Test klasöründe. Ve git status yazdığım zaman, yazamadım, tekrar yazayım. Şu anda A klasörünün ve test nokta txt klasörünün izlenmediğini görüyorum. Bir sonraki videomuzda bunun ne anlama geldiğini de göreceğiz. E şu an aslında A klasörünü ve test nokta txt dosyasını izlemiyor. Biz sadece yalnızca bir kerelik, yani dosya oluşturduğumuz anda bir kerelik bu dosyayı izlemesini isteyeceğiz. Ardından sürekli bu dosya üzerindeki değişiklikleri Git otomatik olarak izleyecektir. Ve biz git status yazdığımız anda da hangi dosyada değişiklik olmuş, hangi dosya oluşturulmuş, hangi dosya silinmiş, bunların tamamını bize görüntüleyebilecektir. Ardından da biz istediğimiz gibi commit oluşturabileceğiz zaten ki commit'in ne olduğunu tekrar göreceğiz. Evet, o zaman bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.